Arkadaşlar bu gördüğünüz kediyi kendisi 10 yıldır bizde sahiplendirmek istiyoruz. Eğer iyi bir yuva bulabilirsek. Ne oldu Doğanay? Ama sahiplendirelim Doğanay. Dur dur, ona güzel bir yuva bulacağım. Eğer buna sahiplendirebilirsek arkadaşlar, kısır kendisi, aynı zamanda tuvalet eğitimi de var. Ona güzel bir yuva bulabilir miyiz arkadaşlar?
Ne diyorsun ya?
Niye, ne var ki yani? Gel buraya İnce, buraya gel. Gel gel. Gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle dans etme özellikleri de var. Çok tatlıdır böyle.
Kimin kedisini kim ölüyor lan oğlum?
Niye?
Kimin
Yok yani bir şey olmaz ki. Güzel bir yuva bulalım, yaşasın orada.
Seni sahiplendirelim Emre.
Niye? Beni niye sahiplendiriyorsun?
Belki senin de alanın olur.
Gel. Arkadaşlar ya dediğim gibi size yani bu çok tatlı bir çocuk. Böyle oyunlar da var, özellikleri de var. Buna güzel.
Emre sen iyi misin? Ne oluyorsun? <laughs> Ne içtin?
Niye ki? Yani çok tatlı çocuk.
<laughs>
Niye kızım yani ne olmuş ki? Güzel bir yuvası olacak. Ne oldu ki? Yani <laughs> ne oluyor yani? Niye sinirlendin? Ya güzel bir yuvası olacak ama. He?
Ne diyorsun lan sen? <laughs> Bırak lan kedimi, hiçbir şey yapamam.
<laughs>